Arkadaşlar ben Berkay.
Arkadaşlar bugün size... Evet, ben de Serra. Bugün sizlerle birlikte sevilmeyen Toca Boca'da sevilmeyen kız oynuyoruz.
Başladım.
Sevilmeyen kız bu. Bu ikisi de kardeş. Ay, bu sevilmeyen kız da çok pis ya. Evi kokuttu sabahtan beri. Ya siz niye böyle diyorsunuz ki o çocuğa? Onun da bir canı var. Ay, anca evi kokutuyor. Başka bir şey yaptığı yok. Bak şimdi birazdan bizim çocuklar ağlarsa ondan bilin. Sana bizim odamızı toplamanı söylemiştik. Niye toplamıyorsun? <coughs> Ben topladım ki toplayabildiğim kadar. Neden bana kızıyorsunuz ki? <laughs> Ağla ya. Al, senin yüzünden biz suçlu oluyoruz. <gasps> Babam geliyor. Kapatalım. Dur bir dur, dur sana video.
Yaptım.
Çocuklar ne oluyor burada? Niye ağlıyor? Bilmiyoruz ki baba, biz burada oturuyorduk işte, bilgisayar okuyorduk. Sonradan ağlamaya başladı. Biz de buraya geldik işte, bakmaya çalıştık. <laughs> Hayır, yalan söylüyorlar. Aslında onlar bana çok kötü davranmıştı. <laughs> İrem? Kızım doğru mu söylüyor? Yok baba. Yok. Bak gerçekten doğru söylüyorsam size bir gün ceza veririm. Tamam mı? Bu yüzden doğruyu söyleyin. Baba çok özür dileriz ama biz yaptık. Niye yaptınız? Odamızı toplamıştı. Odamız dağıtmıştı. Eşyalarıyla dağıtmıştı. Biz de toplamasını söylemiştik ama toplamamıştı. Tamam kızım, bir daha yalan söyleme, tamam mı? Çok kızarım. Tamam.
Yaptım.
Evet. Kızım bir daha yalan söylemeyin, tamam mı? Ben şimdi gidiyorum. Kardeşi sakın ağlatmayın. Merhaba kızlar. Ben geldim. Hoş geldin baba. Hoş geldin hayatım. Hoş geldin. <clears throat>
D.
Merhaba. Hoş geldin baba. Hoş geldin hayatım. Ben gidiyorum. Tamam. Bay bay. Ay, kapattım.
Başladı.
Ay, şuraya geçeyim. Kızım kalk da bir çay getir. Tamam anne, getireyim. Bardaklarımız neredeydi bizim? Ay, buradaymış. Şöyle alayım ay. Bardakları alayım şöyle. Hı. Al baba.
Al anne. Kızım git baksana bir ağlatıyorlar mı çocuğu? Bilmiyorum baba ya. Uf, boş ver baba ya. Bak senin yüzünden biz suçlu olduk. Evimizde istemiyoruz seni ya. Git evimizden, git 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 git. Allah Allah. Evimizde bizden fazla elini aldı. Ben ne yaptım şimdi? Seni istemiyoruz evimizde, anlamıyor musun? Git. Evet, git evimizden. Allah Allah. Biz salıncağa çekil, biz orada oturağa binip şey telefona bak bilgisayara bakacağız. Ver de ya televizyon bilgisayarımıza.